Ee, yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Antalya Büyükşehir Belediyesi aslında Türkiye'de e, bir ilke imza atmaya hazırlanıyor. Bir tahvil ihracı söz konusu. Sizden bu tahvil ihracının detaylarını dinleyelim. Ee, ne gibi hazırlıklar yaptınız, kimlerle görüştünüz, önümüzdeki süreç nasıl işleyecek?
Tabii ki. Ee, çok teşekkür ederim öncelikle. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak e, Türkiye'de bir ilke imza atmak istiyoruz. E, daha önce e, başarılmamış bir başarı hikayesi yazmak aslında bizim ilk başta hedefimiz. E, belediye tahvili konusunda üç yüz milyon T L'ye kadar ilk etapta biz e, belediye meclisinin salt çoğunluğuyla e, bu kararı geçirdik. Belediye mevzuatı gereği yapılacak borçlanmalarda e, belli rakamların üzerindeki borçlanmalarda belediye meclisi kararı üzeri İçişleri Bakanlığı onayı söz konusu olması gerekiyor. E, şu anda biz ilk etap olan e, meclis kararını geçtik, aldık o kararımızı ve şu anda İçişleri Bakanlığı e, onay sürecindeyiz. E, arkasından S P K mevzuatı gereği sizlerin de bildiği gibi e, <clears throat> hazine onayı ve bir S P K süreci, S P K onayı devam ediyor olacak ve tüm bu onay süreçlerinden sonra halka arz ve e, tahvilin e, son noktası olan pazarlama tarafı ve satış tarafı e, söz konusu olacak. E, aslına bakarsanız meclis kararı öncesine kadar biz mutfakta bu işi çok çalıştık. E, <clears throat> hem e, bizim bu konuda yol arkadaşımız e, ve yardımcımız olan Halk Yatırım e, A Ş ile e, ciddi hazırlıklar yaptık ve ön e, talep tarafında görüşmeler yapıldı. Yatırımcılardan <clears throat> e, belediye tahvili konusundaki e, fikirleri soruldu ve bu görüşleri alındı. E, açıkçası ilk etapta üç yüz milyon gibi bir onay almakla beraber e, yaz başı muhtemelen ilk dilimi olan yüz elli milyon T L'nin halka arzı için tüm süreçleri tamamlamış olacağız ve halka arzı gerçekleştiriyor olacağız. Burada e, ilk etapta nitelikli yatırımcı e, hedeflenmekte. üç yıla kadar vade diye öngördük. E, ama e, piyasa koşulları, oluşabilecek faiz oranları gibi detaylar açıkçası burada vade e, konusunda ve tutar konusunda biraz daha bağlayıcı olacaktır. E, şu ana kadar süreçler oldukça e, açıkçası iyi ilerledi. Tabii bundan sonra da ilerleyebiliyor olması için e, demin bahsetmiş olduğum tüm kurumların yardım ve desteğine ihtiyacımız var. Çünkü Türkiye'de olacak, ilk olacak bir e, süreç. Açıkçası <clears throat> kurumlardan da bu e, desteği ve ilgiyi görüyoruz. E, hepsine buradan da teşekkür etmek istiyorum. Umarım hep beraber e, Türkiye sermaye piyasalarına yeni bir ürün kazandırmış olacağız.
Yani ekstra bir e, soru sormadan çok iyi anlattınız. E, çok teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun diyelim Antalya Büyükşehir Belediyesi için ve tüm Türkiye için. Ee, önümüzdeki günlerde tabii tekrar bu konu gündeme gelecektir. Ee, Antalya Büyükşehir Belediyesi güzel işler yapmaya devam ediyor. Tebrikler.
Umarım. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun her şey için.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.